Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda gerçekten mükemmel haberlerim var ya, heyecandan öleceğim, yemin ediyorum öleceğim. Ya aylar sonra, tamam mı? Biliyorsunuz ilk bunlardan kırmızı göz yavru almıştık. Arkadaşlar bunların yavrusu, bu eşlememiz tuttu, kırmızı göz yavru verdiler bize. Şu anda ilk yavrumuz, e, hatta yumurtayı çatlatamamıştı bile. Nem çok fazla ama e, fazla olmasına rağmen asla e, yumurtadan çıkamadı yavrumuz. Ben de bayağı bir tedirgin oldum. Takip ediyordum. Nöbetten geldim. Bir uyudum uyandım. Ona rağmen hani sürekli olarak takip ettim. Annemi falan da takip ettirdim. Arkadaşlar içinden ses gelmeye başladı ve ben de ses gelir gelmez hemen harekete geçtim. Baktım e, yavru çıkabilecek gibi değil. Aynı gün olan yumurta, e, diğer yumurtalara baktım. Aynı günde e, yumurtlayan kuşların yumurtaları. Mesela atıyorum yirmisinde bu yumurtlamış. Ötekisi mesela yirmi birinde yumurtlamış. Baktım o yirmi birinde olan çatlatmış, yirmisinde olan çatlatmamış. E, bayağı bir hani üzerinde durdum. Ve şu an bir baktım arkadaşlar, yavrumuzun e, yanlış yerinden kırmışım. E, tam böyle emin olamadım. Sarılı gözüküyordu. Hani karnına falan denk gelir diyerekten çok incecik bir yerden bir çatlattım yumurtayı. Hafif hafif açtım, tam böyle sırt noktasıymış. Sonra bir baktım ki arkadaşlar yavru bir çıktı içinden kırmızı göz. Yani gerçekten size bunu kanıtlamış oldum bu videomda da. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Baba kırmızı gözse ya da anne kırmızı gözse bunu kendi yavrusuyla eşlediğinizde ve yavrusunu aldığınızda size kırmızı göz veriyor. Bu kesin artık ee, benim şeylerimden biri. Bunu da size kanıtlamış oldum. Şimdi göstereceğim ama lütfen hepiniz bir maşallah deyin. Artık gerçekten şu yavruyu alacağım diye neredeyse bir, bir buçuk sene oldu bekliyorum. Siz de biliyorsunuz. Ama bu eşleme tuttu yani. Hani buradan fallow yavru gelecek nasipse. Evet, ilk yavrumuz burada, bakın daha çok yeni. Kırmızı göz bir bebek. Karnı falan da oluşmuş, şu an anne toparlıyor. Bırakalım beslesin. Ya arkadaşlar çok sevindim, size yemin ediyorum çok sevindim. Yani ben bu kadar mutlu olacağımı hiç tahmin etmezdim. Ee, hiç beklemediğimdi çünkü. Hani ben yine bir şekilde bunlardan, hani annesi de çek kuş diye bu dişinin, ee, belki hani siyah gözlü yavrular da gelir diye düşünüyordum. Ama ilk yavrumun bu şekilde kırmızı göz çıkması beni gerçekten mutluluktan ya çıldırdım ya, ne diyeyim arkadaşlar, daha yeni öğrendim. Ee, aynı zamanda bakın burada da bebeklerimiz var, üç tane. Burada da yavrularımız çıkmaya devam ettikçe yavruları kaydıracağım. Ee, az bir şey mısır granülü ekledim. Ee, bunlar daha çok ufak diye. Talaşı e, kirlenmişti, ellemedim. Üzerine mısır granülü ekledim. Maşallah görüyorsunuz. Yavrularımız Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Bakın hani gerçekten çok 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 emek verdik. Hani şu sistemi kurabilmek. Bazen bakıyorum diyor ki işte sen bu kadar para harcamışsın. İşte ben ona kümes kurardım. Lan zaten ben kümes kurdum. Bilmiyorum farkında mısınız ama ben zaten kümes kurdum. Ee, bunun ilacı, cartı, curtu her şeyi içinde, içindeydi. Ee, bayağı bir hani dediğim gibi hem maddi anlamda hem manevi anlamda bu kadar koşturmacı arasında çok fazlasıyla emek verdik. Zaten e, siz de gördünüz.
Aynı zamanda e, ha, şunları da söyleyeyim. Bunlar gerçekten güzel e, anlaşıyorlar. Onları da gördüm arkadaşlar. Almak isteyen olursa bu rainbow takımı vereceğiz. E, aynı zamanda arkadan da şu rainbow takımı vereceğiz. Hemen göstereyim. Buradaki dişi kendini kaşıyor şu an. Bu rainbow takımımızı da şöyle göstereyim hemen. Yuvaya falan giriyor yani. Hani bayağı yerleri falan dökmüşler. Düzenli bir şekilde yuvaya giriyorlar. Dışkısında büyüme çok az var diye biliyorum. Bu sabah bu arada annem verdi mamalarını tekrardan. Pancarı bitirmeye çalışıyor muhtemelen. <laughs> Ee, dışkılarda ufak tefek şu an karanlık diye gözükmüyor ama sanırım bir büyüme var. Bakalım artık hayırlısı. Bu arada e, şunu da hemen belirteyim arkadaşlar. Biliyorsunuz Bebe Nilmix geldi bana. E, ve ben kuşları videosunu hani falan çektim. Hani bayağı besledim. Bayağı hani beslemeye de devam ediyorum. Hatta bakın daha yeni besledim diyebilirim. Bir saat falan oluyor. E, bu süre zarfında gerçekten kullandığım süre zarfında çok çok beğendim. E, bu konuda yani bunun online bayiliği bende olsun olmasın arkadaşlar. Ben gerçekten el, elle besleme mamasını çok fazlasıyla beğendim. Piyasada çok çok fazlaca mama denedim el, elle beslemeyle alakalı olarak. Ee, çok böyle hani bölünmüş olarak da mamalar alıp denediğim oldu ama e, Nilmix A yirmi bir ile hemen hemen aynı bir mama. Ee, beğendim yani, hani onu söyleyeyim. Sadece tek farkı ne biliyor musunuz Nilmix'in? Ee, A yirmi birde bir aroma var. Bir böyle çok güzel kokulu bir aroma var. Ama Nilmix'te o yok. Sadece tahıl kokuyor. Tek farkı bu. Ee, ama besleyiciliği falan ben gerçekten çok beğendim. Ee, bunu da araya ekleyelim. Şimdi burada arkadaşlar burada mıydı? Bir bakacağım. Şu yirmi iki numaralı yumurta çatlatmış. Bu da e, Jumbo Japones eşleşmesi. Yani bu da inşallah çıkacak. Hayırlısı Allah'tan bakalım. Nasip olur da bunlar bir büyütebilirlerse bu hafta birazcık böyle nöbetlerim sıkıntılı. Yani aslında çok da sıkıntılı değil ama biraz beni zorlayacak sadece. Şu yumurtam yirmi birinde, bir saniye, bu da galiba çatlatmıştı. Evet, çıtır çıtır ses geliyor arkadaşlar içinden. Yani Jumbo Japones ve normal Japones eşleşmesi yumurtalarımız inşallah gelecek. Bir de bunlardan kırmızı göz gelse var ya, Allah tadından yenmez yemin ediyorum. Ee, bunlara da diğer yuvada e, tam annenin yiyemediği daldırlar vardı. Onları dedim ziyan olmasın, benim oğlum eritir. Onları da hemen attım. Gördüğünüz gibi zaten hepsini bitirmiş. Afiyet şeker olsun. Ama gerçekten şurası var ya, beni benden aldı. Ölüyorum ya şurası için, gerçekten heyecandan ölüyorum. Bu arada e, sulukları şimdi toplayacağım. Sabah erkenden işe gideceğim için tekrardan bir e, bakalım, bir temizleyeceğiz. Taze taze sularını koyacağız. Burada benim kızım sürekli olarak yuvaya gidiyor. Bakın oh, tüyü düştü bir tane yere. Bir saniye hemen gösterelim. Bunu yuvaya koymuş, yuvanın içinden düştü. Bakın bayağı tüylerini falan bıraktı yuvaya.
Yani şuradaki tüyler falan, küçük küçük tüyler şu arada. Bakın buralara bırakmış. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Ben yumurtlayacağım, beni böyle rahat bırak demek oluyor bu. Ee, biz de saygı duyuyoruz ve rahat bırakıyoruz bunları. Ya benim aklım burada. Yemin ediyorum size aklım burada. Anne baba içeride şu an. Bakalım çıkarttılar mı? Evet, çıkarttılar arkadaşlar yavruyu. Umarım göbek tamamlanmıştır. Çünkü sesi bayağı bir geliyordu. Dur kızım. Göbek tamamlanmış arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kırmızı göz bebeğimiz Fallow. İlk Fallow bebeğimiz. Maşallah. <laughs> Allah'ım çok sevindim şu an ya. Bunu arkadaşlar e, bir şekilde benim toparlamam lazım. Bu yavrunun bir şekilde yaşaması <laughs> lazım. Allah nasip ederse bakalım. Bunu da şuraya koyalım. Yani Bebito, bu kadar güçsüz durma. Senin yaşaman lazım. Diğer kardeşlerinle beraber sağlıklı, sıhhatli yeme düşmen lazım. Ee, bunlar arkadaşlar sürekli yani böyle olmaları çok çok iyi. Çünkü e, hem benden çok fazlaca fallow isteyen var. Hem e, bizim kan hattımızı genişletmemiz bakımından çok çok önemli. Hem de arkadaşlar yani şu verdiğimiz emek karşılığında yemin ediyorum size var yani o kadar çok hani istedik, o kadar çok olsun diye uğraştık, didindik ki. Mesela bunun dişisiyle beraber bu kırmızı göz olduğu için çek dişiyle fallow yavru almamız imkansıza yakın. O nedenle e, bunu bir taşıyıcıyla eşlememiz lazımdı. Yani sizin elinizde olan kuş kırmızı göz olsa da, yani dişisi de kırmızı göz, göz olsa, erkeği de kırmızı göz olsa sizin bunu taşıyıcıyla veya da kendi yavrusuyla eşlemeniz lazım. O nedenle bir miktar zaman kaybı oluşturuyor. Fakat sonuç böyle güzel oluyor. Allah'ın izniyle bakalım. Burada benim kızım ikinci, pardon, e, dolu olan galiba ikincisini yumurtladı. Yani o iki tane aldığımın dışında ikinciyi toplamda dördüncü yumurtladı. E, yumurtladı ama hani dolu mudur, boş mudur Allah bilir, bakalım daha bakacağız ona. Buradaki kızım yuvada yatıyor. Daha yumurta gelmedi ama güzel bir eşleme oldu bence. Bunları zamana bırakıyorum ya. Bunlar olacak. Buna inanıyorum, bunlar olacak çünkü bu erkek baskın bir erkek. Ee, bence boş geçmez ama hayırlısı dediğim gibi. Bu kızım da altıncı yumurtladı. İlk yumurtası boş olduğu için yuvada beş tane var. Bakın arkadaşlar size hemen bir örnek daha. Bu kızım kırmızı göz bir ino. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bunu neyle eşlerseniz eşleyin, e, karşı taraftaki yani diğer kuşun genini yumurtalarına, yavrularına aktaracaktır demek oluyor. Bunlar yani şu anda ne yumurtası biliyor musunuz? Bunlar aslında rainbow yumurtası. Yani sizin anlayacağınız bunlar rainbow yumurtası. Ha, arada tabii ki de çıkabilir. Farklı renkler çıkabilir, farklı mutasyonlar çıkabilir. Belki baba safkan değildir, bilemeyiz. Ama ee, yani bir anda bakarız orijinal yavrular da verir. Ee, ama ben babanın yavrularını gördüm. Hepsi de gayet güzel yavrulardı. Ben güzel geleceğini düşünüyorum yavrularının da.
Burada da psikopat annemiz var. Yavrularını asla ellettirmeyen cinsten. Bugün saldırdı elime. Tanımadı da saldırdı. Farklı biri zannetti. O nedenle korktum. Hani elimi çekmemle kuş da dışarıya kaçtı. Zor yakaladım odanın içinde ya. Evet, bebeklerimize bakın. Annem annem. Tipe bak. Maşallah. Kursaklar bomba. Anne besledi bu arada. Bunun takviyesini ben yapmadım. Ama ee, arkadaşlar yaptığımız bakımların, üzerinde durmalarımızın, bunlar hep sonuçları. Şimdi ben birazcık daha yükleneceğim. Biliyorsunuz tatil mevzum yine geliyor. Yaz ayları olduğu için. Geçen sene de böyle olmuştu. Ee, birine bırakmak istiyorum. Biri ilgilensin istiyorum. Ama şöyle gerçekten korkmayacak biri, kuşu elleyebilecek biri. Ee, yani bizim <clears throat> halamlardan falan olacak zaten bu da. Bakalım bunu gerçekten ya da arkadaşa söyleyeceğim. Kuşla gerçekten ilgilenebilecek bir arkadaşa söyleyeceğim bakalım. Umarım halledebilir. Yalnız var ya, şurayı dört gözle bekliyorum. Şu yavruyu bir toparlasın, bir beslesin, kendine getirsin. Zaten e, her şey inşallah güzel olacak. E, burada arkadaşlar şu şovumuzu almak isteyen olursa bana ulaşabilir. Mavi erkeğin parçalı şov. E, her zaman böyle renkler bulunmaz biliyorsunuz. Genelde klasik opaldi, e, griydi, yeşildi. Yani hep o tarzlarda e, kuşlar bulunur. Bu gerçekten güzel bir renk, parçalı bir renk. E, parlament mavisi tarzında. iki bin on dokuzlu bir kuş. Bileziği yok. Bileziğin olmama sebebini de zaten sizlere açıklamıştım. Sercan Godollar'ın kanı. Ve e, bu kişi kuşlarına bilezik takmıyor arkadaşlar. Bileziksiz bir kuş. Almak isteyen olursa bana ulaşabilir. Aynı zamanda bakın burada bir oğlum var. E, bu, bunu da arkadaşlar şöyle tüyden çıkmasını bekliyorum. Dişisi bakın tellere yapışıp erkeğini bekliyor atayım ona diye. E, gerçekten kızgınlar. Dişi yumurta e, hani oluşturmaya hazır. Şu anda zaten hazırda bekliyor. Tek problemimiz tüydü. Aldığımdan beri şu tüy olayı bunları mahvetti. Sürekli yer değiştirmek zorunda kaldım. Tam anlamıyla ayarlayamadığım için. Ee, ısı değişimi, nem değişimi derken bunlar da çizgiyi tam anlamıyla oturtturamadık. Ee, ama almak isteyen olursa bana ulaşabilir. Ee, yoksa da zaten eşe atacağım. Burada yumurtlar muhtemelen. Bakalım, dediğim gibi artık hayırlısı Allah'tan. Ee, Rainbow'lar konusuna da gelecek olursak e, şuradaki takımım satılık. E, bu takımımızı vereceğiz. Bir de arkadaşlar şuradaki takımımızı vereceğiz. Ee, eş tuttu bunlar, hiçbir problem yok. Ee, ötekiler de zaten yeni eşleme. Umarım ee, videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten heyecanla bekliyorum. Yani ben artık herhalde başlarından ayrılmam. Yarın da bir de nöbete gideceğiz. Bakalım <laughs> nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz hiç bilmiyorum. Hani ben size diyorum ya rahatsız etmeyin, rahatsız etmeyin diye.
Ben galiba biraz fazla rahatsız ediyorum. <laughs> Ya böyle durumlarda gerçekten ben de çok şey yapıyorum. Arkadaşlar bu yavruyu ben kaydıracağım. Bakın şimdi. Diyeceksiniz neden daha yeni e, şey yaptın. yüzde doksan dokuz bu kaydırılmalık bir yavru. Çünkü bu annemiz şu an için bunu beslemez. Niye biliyor musunuz? Bu yavru şu an e, ses çıkartmıyor. Yani bu ne demek oluyor? Bu yavruyu tecrübeli birinin beslemesi lazım. Ben hemen bunu toparlatıp e, bu annenin altına tekrardan kaydıracağım. Tek problemimiz muhtemelen e, şöyle bir sıkıntıyla karşılaşacağız. Hemen şuraya atalım. Yani bu yavru biraz zaten dediğim gibi yumurtanın içinde gelişim geriliği vardı. Ee, o yüzden biraz da tedirgin oldum. Acaba bu bunu besler mi? Şöyle yaparız hemen. Bakın. Ops. Ee, birazcık toparlasa aslında çok güzel olur. Hemen bakın bu yavruyu götürüyoruz. Şuraya kaydırıyoruz, tamam mı? Bu annemiz bunu görmeyecek. Ondan sonra bu yuvamız açık. Ops, cam da açık. Bak annem, orada bir tanecik yavrun var. Ona bir bak. Şimdi hemen altına bir tane yavrunun boş yumurta. Şovların bir tane boş yumurtasını şimdi altına atacağım. Bak, o yavruyu onun bir fark etmesi lazım. Çok acilinden hem de fark etmesi lazım. Heh. O yavruya da bir tane yumurta desteği yapacağız boş yumurtayla. Sebebi de şu arkadaşlar. O yavrunun e, yumurtayı yastık olarak kullanması lazım. Annem dur. Çok yerleştin ama. Biraz böyle bağırıyor. Cazgır bir yavru. Bu güzel bir şey. Şöyle hemen yumurtaya onu bir tutturalım. Hı. O orada dursun. Annemiz zaten şimdi onu hemen fark edecektir. İnşallah da besleyecektir. Ha, oldu da beslemedi. Hemen çok az bir A yirmi bir, çok az bir bebenil mix hemen alıp karıştırıyoruz arkadaşlar. Ve ondan sonra e, yavruya çok az bir şey enjekte ediyoruz. Hadi bakalım hayırlısı Allah'tan ama inşallah besler. Veyahut şey yapacağım. Nasıl olsa bunların artık kursak sütü oluşturmuştur annesi. Hemen e, onun altına kaydırırım ama o yavru dediğim gibi biraz e, geç gelişti. Bakın yavrusunu besliyor bu arada. O yavrum biraz geç gelişti yumurtanın içinde. Hatta de, en başına dedim çatlatamamıştı. Çok sıkıntılıydı. Göbeği e, oluştuğunu nasıl fark ettim? Yani artık o yavrunun tam anlamıyla oluştuğunu nasıl fark ettim? Yumurtanın içinden ses geldi. Yani üç saat falan e, içinden çıkmaya çalıştı yumurtanın, çıkamadı. O nedenle hemen e, yumurtayı çatlattık ve yavruyu çıkarttık. E, yani dediğim gibi bunu yapmasaydık yumurtanın içinde ölecekti. Şu an yavrumuz Allah'a şükürler olsun yaşıyor ama umarım e, annemiz besler. Bulut da girdi içeriye.
Hadi bakın besliyor ama hangini besliyor bilmiyorum. Hayırlısı Allah'tan bir yarım saat falan müsaade edeceğim. Ee, ondan sonra inşallah annenin beslediğini de görebiliriz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten çok fazlaca emek verdik bu yavru için, bu yavruyu görebilmek adına. Siz de beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.